Arkadaşlarım tekrar merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? İş, iyisinizdir inşallah. Şimdi ikinci turşuma geçtim arkadaşlar. İkincisi kaşık turşusu olacak. Kaşık turşusu. Hepsi e, kırmızı biber hariç, havuç, kırmızı biber parayla alma arkadaşlar. Salatalığım, domates, içine ne katarsa e, benim e, malzemem kendi bahçemden arkadaşlar. Şimdi kaşık turşusu ne yapıyoruz arkadaşlarım? Fasulyemiden irilerini dün akşam böyle ayırmıştım zaten. Şöyle arkadaşlarım, buralar biraz karıştı ama her şeyim temiz. Hiç şey yıkayıp yıkayıp geliyorum, kalkıp kalkıp oturuyorum arkadaşlar, inanır mısınız? Şimdi tatlımı bu burayı bu oluyor. Tatlımı burayı aldım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bütün malzemelerimi şöyle keskin bir bıçakla incecik incecik doğruyorum arkadaşlar. Fasulyemden başladım. Bir kilo fasulye arkadaşlarım. E, yedi yüz elli gram havucum bir kilo değil. Arkadaşlar yaparken de siz hep birer kilodan yapın. Katacağınız malzeme hep e, siz kendiniz belirleyin. Alıp alıp oraya koyuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz, biliyorsunuz tam turşu, tam artık böyle pekmez ayı bu ay. Ceviz lokumu ayı arkadaşlar. Tüm malzememi bu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Sonra tatlandırmasını beraber yapacağız. İçine neler koyuyorum beraber yapacağız. Göstere göstere arkadaşlarım. Kaşık turşusunu geçen yıl yaptım. İçine fasulye koymadım. Bir arkadaş fasulye koymuş. O da çok hoşuma gitti. Çok da güzel. Fasulyem de var. Hem dedim ziyan etmemiş olurum. Arkadaşlarım havucumu da alıyorum. Hatta şöyle yapalım havucu. Elimizi de kesmeyelim bu arada. Bir havucu dörde bölüyorum. Yorgunluktan inanın arkadaşlarım. Ne yapacağım, ne gideceğim bilmiyorum yani. Bunu da böyle arkadaşlarım incecik incecik. Görmüş olduğunuz gibi. Vereceğimiz tarif birebir uyacak. Vereceğimiz tariften arkadaşlar da yapacak. Allah razı olsun diyenim olsun. Hani arkadaşlar bir söz vardır. At ölür, at ölür, izi kalır. At gider, izi kalır. İnsan ölür, sözü kalır diye. Arkadaşlarım çok e, seyredenim, takipçim olmasa da Allah büyüktür. Belki bir gün olur. Birinin hoşuna gider. Allah razı olsun der. Bu bana ömür boyu bu dünyada da öbür dünyada da yeter. Ve yaptığım zaten söylüyorum arkadaşlar. Denediysem denedim diyorum. Denemediysem denemedim diyorum. Kaşık turşumu denedim. Şimdi arkadaşlarım biberlerimi de bu şekil. Yine bahçe biberi.
Arkadaşlarım bunu e, nasıl söyleyeyim size? Kelle paça. <laughs> Satiye ablanızın kelle paça işkembe çorbası yisi geldi yine. <laughs> Arkadaşlar sonra et yemekleri, fırın yemekleri, tavuk, kuru fasulye, nohut. Ben öteki et yemeklerini falan karıştırmayayım arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Kuru fasulye, tavuk. Harika olur bunun yanında. Kaşık turşusu. Kışın salata falan aranmaz arkadaşlar. Kışın zaten bir bağ marulun kilosu oluyor. Kilo hesabı alırsak on on beş milyon. Bağ hesabı alırsak yine aynı. Boş verin arkadaşlar. Kendimiz elimizde varken yapıp yapıp yiyelim kışın. Şimdi az önce kızım aradı. Ne yapıyorsun anne diyor. Kızım dedim turşularımızı kuruyoruz. Bakın arkadaşlar, kornişon turşu da bunun şeyi kornişon e, salatalık diye geçiyor. Benim bahçemde bu salatalık vardı. Yıkadım, kabuğunu da soymadım. Kızım dedim turşuları yapıyorum. Sen hiçbir şey yapma yavrum dedim. Çalışıyorsun. Ne yaptıysam dedim istediğinden hepsinden alırsın. Canım annem benim diyor. Tüm malzeme arkadaşlar bu şekilde doğranacak. Kornişon salataymış. Nerede bulayım ben kornişon salatayı şimdi? Ben geçen sene de salatasını kendi bahçemden yaptım bunu. Büyüğü de var, küçüğü de var. Buralarını kesiyorum arkadaşlar. Yeşil biberim var, kapya biberim var, yeşil domatesim var. Acurum yok arkadaşlar. Acur da çok güzel yakışıyor buna. Ama illaki de şart değil arkadaşlar. Malzemeyi, evinizdeki şeyleri kendiniz şey yapın. E, biberi doğramasını da göstereyim. Kapya biber. Önce şeritler halinde doğruyoruz. Sonra doğradıklarımızı yine ince. Kapya biberin kilosu da arkadaşlar yirmi milyon. Anca beş kilo alabildim ki malzeme yapmaya. Tabi bu zamana kadar koymazdım ben bunları. Hem bahçe işim bitmedi, hem kiloları hiç e, değişmedi ki. Biraz da sohbet edelim arkadaşlar. Yine kavanozlarımı hazırladım. Arkadaşlarım kaşık turşumu hazırladım. Suyumu hazırladım. Her şeyim hazır. Şu anda onları beraber onları koyacağız canlarım. Ne yapıyorum? Arkadaşlar kamera arkası şeyinde bütün malzemelerimi incecik doğradım. Bir demet maydanoz doğradım. Dört büyük baş sarımsak doğradım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Gerçi böyle karıştırmayı da nahudumun ağzını açayım da.
Ellerim zaten hiç sudan çıkmadı arkadaşlar. Bakın. Gökkuşağı gibi turşu. Arkadaşlar bunu özellikle özellikle denemedi, denemenizi yapmanızı istiyoruz. Sarımsağı çok severseniz beş baş e, büyük e, başta koyabilirsiniz arkadaşlar. Benim başlarım çok büyüktü. Şöyle dört tane büyük baş doğradım arkadaşlar. Gökkuşağı gibi oldu turşu. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Hiç elimi şey yapmadan ben bütün her şeyimi böyle saklıyorum arkadaşlar. Kavanozumun dibine beş on tane nohut. Şimdi arkadaşlar artık kavanozlarımı doldurmaya başlıyorum. Bütün kavanozlarımı makinede yıkadım arkadaşlar. Sarımsağı da içinde, sadece sosu yok. Tam sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bu kaşık turşusu çünkü. Oy kolum, kollarım gidiyor arkadaşlar. Ben şimdi elimi sürmüşe göre bütün hepsine koyayım bunun şeyleri. Nohut. Yani arkadaşlar saysak koyduğumuz nohut yirmi taneyi geçmiyor. Birer kilo arkadaşlar. Bir kilo fasulye. Bir kilo havuç. Size vereceğim ölçü. Çünkü benim o kadar değil ama bir kilo yeşil domates. Şöyle yerleşsin boşluklara. Bir kilo kırmızı kapya biber. Bir kilo yeşil biber. <clears throat> Bir kilo kornişon turşu. Şey, turşuluk salatalık arkadaşlar. Bugün benim turşu günüm. Bunlar da tuzunu ayarlaması çok iyi oluyor arkadaşlar. Az önce kurduğum turşu gibi, fasulye turşusu gibi. Bunlar da tuz ayarı. Bakın ne unuttum ben arkadaşlar. Ne unuttum? Hepsinin de kenarına koymayı, bir tane limon getirdim, yıkadım ama unuttum. Arkadaşlar inanır mısınız, sapıttım diyorum ya size. Şöyle limonumu parçalayayım. Şöyle dilimlere de ayırayım arkadaşlar. Bir limon gidecek çünkü buna. Hepsinin bir kenarına arkadaşlar bir parça o yerleştirdim bile. Sonra dağlar da yanmamış. Ne yapacağım?
Arkadaşlar bir de bunun suyunun pırıl pırıl olmasını olması için sebzelerimizi çok iyi baştan, ilk baştan yıkamamız lazım. Ben öbür turşumu kururken yıkayıptım. Süzgeçte bunları hepsini şey yaptım arkadaşlar. Süzgeçte kuruttum. Yani suyunu hep sızdı. İki. Üçüncüye geldi sıra. Onun da altına atalım limonu. Çünkü o boş. Sıkıştıralım arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar sıkıştıralım. Bu mükemmel bir turşu. Bunu fasulye turşusu falan herkes yapıyor arkadaşlar. Ama bu kaşık turşusu çok önemli, çok güzel. Ee, kışın hiç salata aranmayan, evinizde hazır salata bu. Evet arkadaşlar. Elim bugün hiç sudan çıkmadı. İnanır mısınız? Ellerim ağrıyor. Altlarına nahutlarımı koydum. Şöyle yine bir dilim limonumu da koydum. Zannedersem bir de küçük kavanoz olacak. Evet arkadaşlar. Satiye ablanızın bugün günü turşuyla geçti. Bunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Bunu da doldurduk. Şimdi bunları arkadaşlar tatlandıralım. Ben onu ya küçük kavanoza koyarım zaten. Zaten bunu o, bu az koymuşuz zaten. Beş tane de kaşık turşum geldi arkadaşlar. Arkadaşlarım şimdi geldik tatlandırma bölümüne. Şimdi sen de buraya git. Zaten sıkıştım burada. Arkadaşlar bunu buna yapmamın en güzel sebebi tuzlarını falan bunu bunların bir kilo olduğu için güzel ayarlı, ayarlıyorum. Birer kaşık tuz. En önemli arkadaşlar bunun sirkesinden de önemli tuz, tuzunu.
Ama az geldi. Gramı dahi oynar arkadaşlar. Sirke bu, şey bu, e, turşu bu. Turşularda gram dahi oynar. Bunu azıcık daha koyacağım arkadaşlar. Hatta şöyle şöyle birkaç parça hepsine de şöyle gezdireceğim. Birer dolu dolu kaşık alamadım çünkü. Arkadaşlar birer dolu dolu kaşık. Aklınızda bulunsun. Videoma tekrar tekrar bakar bakar yaparsınız arkadaşlar. Birer kaşık şeker. Çay kaşığı arkadaşlar. Şimdi tekrar limon tuzum zaten bitti arkadaşlar. Yarımşar çay kaşığı da limon tuzu canlarım. Ellerimi şöyle bir sileyim, yıkamaya kalkamayacağım çünkü. Şimdi geldik e, sirkesine arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Az önce fasulyede kullandığımız gibi tam ağzına kadar doldurmayacağız arkadaşlar bunu. Bir küçük e, çay bardağından şu şekilde arkadaşlar bir parmak eksik. Her bir bardağa bakın arkadaşlar bir parmak eksik. Bunun tuzu çok önemli. Bunun e, kesinlikle kesinlikle sirke o kadar önemli değil. Artık çıkardığınızda yağ koyar mısınız? Ben biraz yağ gezdiriyorum. Tabağa alınca. Hatta Mustafa üzerine biraz da pul biber gezdiriyor. O kendi tabağına şeyini alınca ben pul biber zaten acı yiyemiyorum ya arkadaşlar. O pul biber, karabiber gezdiriyor. Kekik gezdiriyor bazen. Evet arkadaşlarım. Bu da tamam. Suyumuzu ne yapıyoruz? Eğer köyde benim gibi köyde değilseniz arkadaşlar kesinlikle kesinlikle çeşme suyu kullanmayacaksınız. Eğer çeşme suyu da kullanıyorsanız akşamdan kaynatacaksınız böyle suyunuzu. Sabaha soğuyacak. Soğuyan e, Soğuduktan sonra mikrobu kırılmış su. Bizim köyümüzün suyu çok güzel arkadaşlar. Onun için ben direkt soğuk su kullanıyorum. Çeşme suyu. Benim bizim çeşme suyumuz biliyorsunuz köy yerinde. Mükemmel bir suyumuz var bizim. Yorgunluktan arkadaşlar bidonu kaldıracak halim bile kalmadı artık. O çekecek şimdi kendini. Çektikçe su önemli değil. Arkadaşlar kapağını e, yemeden on beş günde oluyor bu turşu. Hani kapağını açıp bakacağım derseniz kesinlikle bir kereye mahsus açabilirsiniz. İkinci kez kesinlikle açamazsınız kapağını. Turşunuz bozulur. Çünkü biliyorsunuz bunlar açıldıktan sonra buzdolabında saklanması gereken turşular. Çünkü bunu vakumlamıyoruz. Şimdi arkadaşlar yine de vakumlanmış gibi kapağı sımsıkı iki kere bir kere tekniğiyle böyle yapıyoruz. Ve yaptıktan sonra bakın suyunun berraklığına, güzelliğine. Yaptıktan sonra şöyle karıştıralım ki arkadaşlar tuzu erisin, eriyen tuz karışsın birbirine. Suyu nasıl? Evet, çok iyi. Yine de sıkıştırıyorum arkadaşlar. Sıkıştırdıktan sonra da dediğim gibi tuz gitsin aşağıya doğru diye sallıyorum. Bunu bir iki gün yapabilirim. on beş gün sonra arkadaşlar o açıp da yiyebiliriz de. Şöyle dört beş gün sonra rengi döner arkadaşlar. Hiç korkmayın. Rengi dönüyor falan diye. Eğer turşunuzun suyu azalırsa, köpüklenirse, üzerine fışkırırsa bakın tuz ayarlanmamıştır. Köpüklenmezse, rengi dönmezse, sararırsa turşunuz olmuş demektir arkadaşlar. on beş gün sonra afiyetle yersiniz. Arkadaşlar, Satiye ablanız yine ne unuttu? Yine turşumuzun, turşunun üzerine konacak. Bakayım hepsini açacağım şimdi yine. Bakın biraz dereotuyla üzerine koymaya, yapraklarıyla beraber, saplarıyla beraber dereotuyla birer, birer bir dereotu bir maydanoz. Unuttum arkadaşlar. Diyorum ya çok yorgunum da. Bakın bu şekilde dereotu arkadaşlar. Maydanozlu böyle birkaç yaprak, bir, birkaç dal şöyle şu şekil şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Elimizin şey ettiği gibi üzerine hem bastırıp hem aroma vermesi için. İnanın yeni kapaklar tutmuyor arkadaşlar. Eski kapaklar daha güzel tutuyor. Yine de böyle sallıyorum. Bunları aşağıya yine öbür türlü şey yaptıklarımın yanına koyacağım arkadaşlar.
Çünkü orada benim serin, bir de güneş görmüyor. Orada çok güzel muhafaza. Her gün de gözetleyeceğim. Bir şöyle iki üç gün geçtikten sonra bakalım bozulma, fışırma, herhangi bir şey var mı diye. Tadına tuzuna bakacağım. Bir kere mahsus suyuna bakacağım. Sonra arkadaşlarım buna koymuş muyum? Koymamışım. Hepsinin üzerine de birer dal maydanoz, birer dal dereotu. Arkadaşlar dereotu sevmeyin. Satiye ablanız size güzel tarifler veriyor. Köy tarifleri veriyor. E, denenmiş tarifler veriyor. Bana abone ol-, olmak zor iş değil arkadaşlar. Bana destek vermek zor iş değil. Ablanızın büyümesi, daha ileri gitmesi sizlerin elinde. Hepsini yaptım arkadaşlar. Şurayı şöyle bir derip toplayayım. Turşularım bu şekilde. Rengarenk gökkuşağı gibi. Suyu çok güzel oldu arkadaşlar. Berrak bir suyu var. Ama sonradan işte bozulur, değişme halini zaten bir on gün sonra bütün yaptıklarımı göstereceğim. O gösterdiğim zaman da e, arkadaşlar bu oldu. Tarifleri tam tuttu derim. Dillerim dolaşmaya başladı. Bir kilo salata, kornişon salatalık arkadaşlar. Ben bahçe salatalığı kullandım. Bir kilo yeşil domates. bir kilo kapya biber, bir kilo havuç, bir kilo ye-, yeşil biber, bir kilo fasulye. Yalnız fasulyeyi arkadaşlar beş on dakika haşladım, öyle koydum. Onu ilk başta söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Yeşil fasulye haşlanıp da doğranıyor. Hepsini ince ince doğradım arkadaşlar. Her malzememi hepsini de ince ince doğradım. Bir bağ maydanoz ince ince kıydım üzerine. dört büyük baş sarımsak, onu da ince ince kıydım arkadaşlar. Kavanozladım. Kavanozun altına şöyle gördüğünüz gibi nohut koydum. Biliyorsunuz nohut mayadır. O da yirmi adedi geçmeyecek şekilde doğradım. Onun üzerine beş büyük baş sarımsağımı doğradım. Elimle bir hallettim arkadaşlar. Karıştırdım, kavanozladım. Kavanozların üzerine her bir, bunlar fasulye şey kavanozu arkadaşlar. Birer kaşık tuz. Küçük çay bardağına bir parmak kala birer bardak sirke, birer çay kaşığı şeker, limon tuzu, bütün malzemelerini koydum arkadaşlar. Bu şekilde Allah güle güle yemeği nasip etsin. Arkadaşlarım, inanır mısınız çok yoruluyorum, çok uğraşıyorum. Siz benim ne kadar hevesli olduğumu görüyorsunuz, ne kadar meraklı olduğumu görüyorsunuz. Size ne tarifler, ne güzel şeyler, çabamı görüyorsunuz, onu söyleyeyim. Beni sevdiklerinize tavsiye edin. Beni e, akrabalarınıza, dostlarınıza, eşlerinize, ne diyeyim, Facebook sayfalarınızda, Instagram, WhatsApp sayfalarınızda paylaşın. E, bir büyük kanalları seyredersiniz ki ablam çok uğraşıyor, çok emek veriyor, gerçekten çok hak ediyor bunu deyip de bir, bir, bir büyüğünüze beni tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar.
Benden bu kadar. Ee, şimdi başka işlerim var. Bugün iki tane güzel turşu tarifi verdim. Biri kaşık turşusu, biri fasulye turşusu. Ayrı ayrı videolarını çektim. Bol seyirlerinizi istiyorum, bol yorumlarınızı istiyorum arkadaşlar. Bir tanesi bir turşu kuruyor, izlenme rekorları kırıyor. İnanın e, sonradan bozuluyor mu, ne oluyor bilmiyorum. Ben yaptıklarımı on gün sonra da çekiyorum. Ben yaptıklarımı bir ay sonra da çekiyorum arkadaşlar. Bana da desteğinizi esirgemeyin. Türkiye'm, Türkiye'min her ili, ses, e, Türkiye'me sesleniyorum. E, yabancı arkadaşlarıma sesleniyorum. YouTube aileme sesleniyorum. YouTube yapan herkese sesleniyorum. Bana da destek verin, beni de büyütün. Bu da sizin elinizde. Yani ben sizin pastanızdan bir pay almak değil. Ben kendi niyetim, ekmeğimin, kendi kazancımın peşinde olayım. E, kimse kimsenin ekmeğini yiyemez arkadaşlarım. Desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın.